Ben 71 yaşındayım ve utanarak itiraf ediyorum. Hayatımda böyle bir şeyi hiç yaşamadım. Genç bir adam sadece 35 yaşında yazlık evime kiracı olarak gelmişti ve bir süre sonra her gece gelmeye başladı. İlk günler normaldi. Kapıyı çaldığında gülümsüyordu, selam veriyordu. İşlerini yapıyor, sonra gidiyordu. Ama birkaç gün sonra geceleri kapımı çalıyor. Bir şey mi unuttunuz, diye soruyordu. Sesi nazikti ama o ses kalbimi hızlandırıyordu. Sonra elleriyle dokunmaya başladı. Önce elimi aldı. Nazikçe ama uzun süre parmaklarını parmaklarımla birleştiriyor ama sıkmıyordu. Sadece oradaydı. Sadece dokunuyordu. Ben o teması hissettiğimde titriyordum. Bir gece odama geldiğinde durdu. Bana bakıyordu. Elini hafifçe koluma koydu. Sadece dokundu. Ama o dokunuş uzun yıllardır hissetmediğim bir sıcaklık ve heyecan verdi. Parmak uçlarım onun elinin sıcaklığını hissetti. Kalbim çarpmaya başladı. Başını hafifçe yana eğdi. Saçlarımın üzerinden geçti. Parmakları saçlarımı karıştırmadı. Sadece avucunda tuttu. Hafifçe sanki saçlarımın sıcaklığını hissetmek istiyor ama beni korkutmak istemiyordu. Ben nefesimi tuttum. O da bekledi. Sessizlik. Ama o sessizlik içinde her şey konuşuyordu. O gece elleriyle alnıma dokundu. Parmakları hafifçe gezindi. Çok ince, çok nazik. Sonra gözlerime baktı. Konuşmadık. Sadece bakıştık. O bakışta bir merak, bir sabır ve bir şefkat vardı. Elleri hala ellerimdeydi. Parmaklarımız hafifçe birbirine değiyordu. Sanki buradayım korkma, diyordu. Sonra elleri belime kaydı. Sıkmadan ama hafifçe sardı. Sadece varlığını hissettirmek için. Ben titredim. Yıllardır bu kadar yakın olamamıştım. Onun dokunuşları kalbime kadar ulaşıyordu. Bir an için 71 yaşında olduğumu unuttum. Kendimi genç hissettim. Sadece bir kadın. Parmakları tekrar ellerime döndü.
Ellerini avuçlarımda gezdirdi. Hafifçe bastı. Ben nefesimi tuttum. O da bekledi. Sessizlik tekrar. Ama bu sessizlik kalplerimizin konuşması gibiydi. Birden başını biraz eğdi ve alnımı dudak ucuna çok yaklaştırdı. Dudakları değmedi ama o yakınlık tüm vücudumu sardı. Sanki seni anlıyorum diyordu. Parmakları hala ellerimdeydi. Bir an için durduk. Bir an için dünya durmuş gibiydi. Gecenin ilerleyen saatlerinde odada sessizlik içinde oturduk. Elleri hala ellerimdeydi. Bazen başımı hafifçe tuttu. Parmak uçlarıyla elmacık kemiklerime dokundu. Ben titreyerek karşılık verdim. Sessizlikte nefeslerimiz birbirine karıştı. Ona dokunmadım. Sadece dokunmasını izledim. Hissettim. Her teması beni biraz daha canlı hissettirdi. Her duraklama, her küçük hareket kalbime işliyordu. Bazen sadece ellerini bırakıyor, sonra tekrar alıyordu. O bekleyiş beni etkileyendi. Başını saçlarıma yaklaştırdı. Parmak uçlarıyla ensemi hafifçe okşadı. Ben gözlerimi kapattım. Titriyordum ama korkmuyordum. O dokunuş yıllar sonra ilk kez beni tamamen uyanık hissettirdi. Bir süre sonra ellerini alnıma koydu. Parmakları yavaşça şakaklarıma kaydı. Ben nefesimi tuttum. O parmaklarıyla bir güven veriyordu. Konuşmuyordu. Sadece dokunuyordu. Ve ben her bir temasıyla yeniden gençleşiyordum. O gece boyunca her dokunuş, her duraklama, her hafif baskı beni büyüledi. Parmak uçlarıyla ellerimde dolaşması, saçlarıma çok nazik dokunuşları, belime hafifçe sarılması. Bütün bu küçük hareketler yılların getirdiği yalnızlığı ve eksikliği siliyordu. Kalbim hızlı atıyor, nefesim değişiyordu. Ama hiçbir şey uygunsuz değildi. Sadece varlığı, sadece dokunuşları yeterliydi. O anladım. Yaş sadece bir sayıydı. Duyguların derinliği, dokunuşların inceliği bunu belirliyordu.
Ve ben 71 yaşında bir kadın olarak hayatımda hiç hissetmediğim bir yakınlığı yaşıyordum. O gece tekrar geldi. Kapıyı çaldığında kalbim yine hızlı hızlı çarptı. Onu görmek bir heyecandı, bir davetti. Göz göze geldiğimiz anda hiçbir kelimeye gerek yoktu. Elleri hazırdı. Nazik ve yavaş yanıma oturdu. Elleri ellerime değdi. Bu kez biraz daha uzun. Parmakları avuçlarımda dolaşıyor. Hafifçe bastırıyor ama asla rahatsız etmiyordu. Ben nefesimi tuttum. Titriyordum. Ama bu titreme korku değil. Bir heyecan, bir meraktı. Saçlarımı okşadı ama sadece avucunun içinde tuttu. Parmak uçlarıyla ensemi hafifçe dokundu. Kalbim o dokunuşta hızlandı. Gözlerimi kapattım. Sadece hissettim. Onun nefesi benim nefesimle uyum sağlıyordu. Bu sessizlik en derin konuşma gibiydi. Belime hafifçe dokundu. Sıkmadan, sadece varlığını hissettirmek için. Ben titreyerek karşılık verdim. O an 71 yaşında olduğumu unuttum. Sadece bir kadın, sadece hisseden bir varlık oldum. Her dokunuşu beni yeniden gençleştiriyordu. Parmakları ellerimde dolaşıyor, hafifçe bastırıyor. Sonra tekrar alnıma kayıyordu. Alnımdaki dokunuşları, şakaklarımdaki hafif baskıları hepsi kalbimi eritir gibi. Konuşmuyoruz. Gerek de yok. Gözlerimiz, nefesimiz ve dokunuşlarımız her şeyi anlatıyordu. O gece elleriyle başımı, ellerimi, belimi okşadığında bir zamanlar kaybolduğunu sandığım hisleri yeniden keşfettim. Utanmadım, korkmadım. Sadece titredim ve hissettim. Her duraklaması, her küçük hareketi kalbimde yankılandı ve o an fark ettim. Yaş farkı hiçbir şey ifade etmiyordu. Önemli olan kalplerin ve dokunuşların diliydi. Onun her hareketi nazik ve sabırlı bana hayatımda ilk kez gerçekten görüldüğümü hissettirdi. O geceyi asla unutmayacağım.
Her dokunuş, her sessizlik, her bakış bana yaşamın hala sürprizler sunabileceğini gösterdi. 71 yaşında bir kadının kalbi hala heyecanlanabiliyordu. Hala aşık olabiliyordu. O günden sonra her gece buluşmamız bir ritüel haline geldi. Kapıyı çaldığında kalbim artık sadece çarpmıyor. Sanki içimde bir kıvılcım yanıyor. Bütün vücudumu sarıyordu. Göz göze geldiğimizde kelimelere gerek yoktu. Elleri hazır, nazik ve yavaş. Her hareketi beni hem heyecanlandırıyor, hem de güven veriyordu. Yanıma oturduğunda ilk yaptığı ellerimi avuçlarının içine almak oldu. Parmak uçlarıyla hafifçe bastırıyor ama sıkmıyordu. Ben nefesimi tuttum, titriyordum. Ama bu titreme korkudan değil, içimde yıllardır kaybolduğunu sandığım bir heyecandan kaynaklanıyordu. Gözlerimi kapattım ve sadece hissettim. O andaki sessizlik en derin konuşmaların yerini alıyordu. Saçlarıma dokunduğunda bu kez parmaklarıyla saçlarımı nazikçe okşadı. Karıştırmadı. Sadece avucunda tuttu. Enseme hafifçe dokundu. Boynuma yaklaşmadan sadece varlığını hissettirmek için. Ben titreyerek karşılık verdim ama korkmuyordum. Her dokunuş kalbimin derinliklerine işliyordu. O gece elleriyle ellerimi tutarken bana göz kırptı. Konuşmuyoruz ama gözlerimiz her şeyi söylüyordu. Parmakları ellerimde dolaşıyor. Avuçlarımı hafifçe sıkıyor. Sonra alnıma kayıyordu. Alnımdaki o hafif dokunuş, şakaklarıma yaptığı nazik baskılar hepsi kalbimi hızlandırıyordu. Nefesimiz birbirine karıştı. Her duraklama, her küçük hareket içimde bir yankı bırakıyordu. Bir süre sonra belime hafifçe dokundu. Sıkmadan, sadece varlığını hissettirmek için. Başımı ona yaklaştırdım. Alnımız neredeyse değiyordu. Dudakları değmedi. Ama o yakınlık bütün vücudumu sarıyordu. Sanki sana zarar vermeyeceğim. Sadece buradayım diyordu. Parmak uçları hala ellerimdeydi. Bir an için durduk. Dünya durmuş gibiydi. Sonraki dakikalar her dokunuşun önemini artırdı.
Ellerimiz birbirine dolanmadı. Sıkıca kavramadı. Sadece temas ediyordu. Her dokunuşu kalbimde bir sıcaklık dalgası yaratıyordu. Saçlarıma hafifçe sürtünüyor. Alnıma, boynuma, ellerime nazikçe değiyordu. Ben sadece titriyordum. Nefesimi tutuyordum ama güvenliydim. Hiçbir acele yoktu. Her hareket sabırla, dikkatle, şefkatle yapılıyordu. Bir gece yan yana uzandık. Aramızda küçük bir boşluk vardı. Ama o boşluk bile anlamlıydı. Eli hala benim elimin yakınıydı. Parmak uçlarımız birbirine dokunuyordu. Bu küçük temas bana yıllar sonra unutulmuş bir yakınlık hissi verdi. Başımı hafifçe omzuna yasladım. Omzunun sıcaklığı vücudumu sarıyordu. İçimden bir gülümseme geçti. Yıllar sonra bir kadının hala titreyebildiğini fark ettim. O günden sonra her buluşma biraz daha uzun sürdü. Parmak uçlarıyla ellerimde dolaşması, saçlarıma dokunuşları, belime yaptığı hafif sarılıklar hepsi bir ritüel haline geldi. Bu ritüel yalnızca fiziksel bir yakınlık değildi. Aynı zamanda bir güven, bir şefkat ve bir paylaşım diliydi. Gözlerimiz, ellerimiz, nefeslerimiz hepsi birlikte bir aşk şarkısı söylüyordu. O geceler bana yaşın sadece bir sayı olduğunu öğretti. 71 yaşında bir kadın olarak genç bir adamın dokunuşlarıyla yeniden canlı hissedebileceğimi keşfettim. Her temas, her duraklama, her bakış beni hem heyecanlandırıyor hem de sakinleştiriyordu. Bu ikisi birbiriyle çelişiyor gibi görünse de aslında tamamlayıcıydı. Ve o gece bir kez daha elleri ellerimdeydi. Başımı hafifçe ona yasladım. Parmak uçlarıyla avuçlarımı okşadı. Ben titriyordum ama korkmuyordum. Sadece hissettim. Her dokunuş bana yıllardır kaybettiğimi sandığım bir gençliği ve bir tutkuyu geri getiriyordu. Sessiz, nazik ama derin bir bağ. Bu bağ yaşın getirdiği tüm engelleri aşmıştı. O geceyi hiç unutmayacağım. Elleri, bakışları, nefesi bana hayatın hala sürprizler sunabileceğini hatırlattı. 71 yaşında bir kadının kalbi hala çarpabiliyor, hala heyecanlanabiliyor, hala aşık olabiliyordu ve ben bunu her dokunuşunda hissettim. O geceden sonra hayatım değişti.
Artık yalnızlık o kadar ağır gelmiyordu. Onun her dokunuşu, her bakışı hala aklımda. 71 yaşında bir kadının kalbi hala heyecanlanabiliyordu. Hala aşık olabiliyordu. Bir sabah güneş yazlık evin penceresinden süzülürken yanına oturdum. Elleri ellerimdeydi ama artık sessizlik farklıydı. Bu sessizlik sadece heyecan değil, güven, anlayış ve paylaşım doluydu. Parmak uçlarımla elini hissetmek yıllardır kaybolduğunu sandığım bir sıcaklığı geri getirdi. Artık korkmuyorum, dedim fısıltıyla. O gülümsedi. Başını hafifçe salladı. Elleri hala ellerimdeydi. Ama bu kez sadece nazik bir sahiplenişti. Sıkmadan, bastırmadan, sadece varlığını hissettirmek için. O andan sonra anladım ki yaş farkı, toplumun bakışları, yıllar hiçbiri önemli değildi. Önemli olan kalplerin ve dokunuşların diliydi ve bu dili 35 yaşındaki genç adam bana öğretmişti. O günden sonra her buluşmamız sessiz bir ritüel haline geldi. Ellerimiz konuşuyor, gözlerimiz duygularımızı anlatıyordu. Her dokunuş bir söz, her bakış bir cümle gibiydi. O an 71 yaşında bir kadının hala aşık olabileceğini, hala heyecanlanabileceğini, hala hissedebileceğini hatırlattı. Ve ben artık yalnız değildim. Onun varlığı, her dokunuşu, her bakışı bana hayatın hala sürprizler sunabileceğini gösterdi. Sessiz, nazik ama derin bir bağ. Yaş sadece bir sayıydı. Kalpler ve dokunuşlar her zaman kazanan taraf oluyordu. O günden sonra her gece onun elleri ellerimdeydi. Sessizlik, nefeslerimiz ve hafif dokunuşlar hayatımın en değerli anları haline geldi. 71 yaşında bir kadın olarak yeniden hissedebildiğim için şükrettim ve hala her dokunuşunu, her bakışını, her sessiz gülümsemesini hatırladığımda kalbim yeniden çarpıyor. Çünkü gerçek yakınlık bazen kelimelere ihtiyaç duymadan sadece ellerin, bakışların ve sessizliğin diliyle yaşanıyor.